Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine bir yaz yağmuru eşliğinde size video çekiyoruz. Hava güzel, sahile çekelim dedik. Sizin de gönlünüz, gözünüz açılsın diye. Tam <laughs> geldik, fırtına başladı. Ve işin komiği şu an göremiyorsunuz ama 200 adım ötede yağmur yağmıyor. Yani orada <laughs> hava güneşli, sadece burada yağmur var. Şansınıza. Neyse işte adalar falan var. Siz de bir hafta sonra buralara gezmeye geleceksiniz İstanbul'da yaşayanlar. Belki denk bile geliriz. <laughs> Evet, çok önemli bir konu. Sınav anı nasıl yönetilmeli? Şimdi bazılarınızın bu konuda belli başlı birkaç fikirleri var. Bazılarınızın bayağı bir fikri var. Bazılarınız da komple fikirsiz. Ben sizin için belli başlı şeylerin üzerinden geçmek istiyorum. Belli başlı önemli şeyler var. Bir de herkesin söylemeyeceği, sadece benim söyleyeceğim şeyler aslında yok. Çünkü hepsi belli başlı şeyler aslında. <laughs> Bakalım ama belki arada bir sürpriz sıkıştırırım araya. Metehan Ulusoy special olur yani belki, bilmiyorum. Neyse. Anlatmaya başlayalım. Şimdi çoğunuzun oturmuş düzenleri var. Evet. Bazılarınız atıyorum önce matematik çözer. Bazılarınız önce Türkçe çözer. Bazılarınızsa bazı manyaklar fen ve sosyalden başlar. Ama arkadaşlar unutmayın, bu düzenleri sınav anında değiştirmek ne olursa olsun çok saçma. Şimdi bazılarınız sınav anında stres olacak bakın. Pardon, yanlış oldu. Hemen hemen hepiniz sınav anında stres olacak. Bazılarınız o kadar stres olacak ki sınav düzenini bir anda değiştirme yoluna gitmeye çalışacak. Şimdiye kadar hiç yapmadığı bir sistemi yapmaya çalışacak. Sakın. Bakın arkadaşlar diyorum bak, sakın. Sınav anı deney yapılacak zaman değil. Ne olursa olsun sizin zararınız olur sınav anında sisteminizi değiştirmek. Şu son hafta kala zaten değiştirmeyin. Şu son hafta kala şimdiye kadar nasıl geldiyseniz öyle gitmeye devam edin. Ama sınav anında asla değiştirmeyin. Bakın sakın diyorum, bakın asla. Bir kısmınızın ama hiç böyle oturmuş olduğu bir sınav sistemi yok. Hani hep rastgele gitmiş, her hafta değiştirmiş atıyorum. Onlara önerim de yine şu son hafta artık bir tane bulun kendinize ve onunla devam edin. Sınavda onu izleyin. Eğer aklınıza hiç gelmiyorsa ben size şunu önerebilirim. <laughs> Allahu Ekber. <laughs> Allahu Ekber, ne oluyor? Neler oluyor Allah'ım? Rüzgar dis attı arkadaşlar bize ya, böyle bir şey olamaz ya. Önce Türkçe, sonra sosyal, sonra fen, sonra matematik çözmenizi öneririm size. Ama dediğim gibi eğer bir düzeniniz varsa onu bozmayın. Şimdi bir şeyden daha bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Sınavda atıyorum Türkçe zor gelecek, tamam mı? Türkçe zor gelince bazılarınız şunu düşünecek. Aa aman tanrım, ben işte yapamıyor muyum? Ben aslında her şeyi unuttum. Ben çalıştım çalışmamışım aslında çok kötü falan diyeyim, moralinizi bozacaksınız. Böyle bir şey olduğunda sakın bu duruma girmeyin. Sakın bakın diyorum, sakın.
Eğer bir ders size zor geliyorsa herkese zor geliyordur. Bunu asla unutmayın. Atıyorum şimdiye kadar hep Türkçeyi bitirdiniz. Türkçeyi bitirmeden başka derslere başlamadınız. Sınav anında Türkçe zor geldi, zorlanıyorsunuz. Yine yarıda bırakmayın. Ne yapıyorduysanız onu yapın. Tamam mı? Eğer size zorsa herkese zordur. Merak etmeyin. Onun dışında arkadaşlar bir gözün zamanda olması, saatte olması çok önemli.
Dalıp gitmemek lazım.
Dalıp gitmemek lazım. Evet, bazen oluyor. Ben de biraz dalıp gitmiştim sınavda, hatırlıyorum. Bir gözünüz o yüzden saatte olsun arkadaşlar. Türkçe'de bir soruya 2-3 dakikadan fazla süre vermeyin. Matematikte de 3-4 dakikadan fazla süre vermeyin. Sürenizi iyi kullanın. Sonra stres olmayın lütfen. Anlaştık mı? Arkadaşlar bu arada TYT'yi en az 5-10 dakika, AYT'yi de bir yarım saat erken bitirseniz çok iyi olur. Hani daha erken bitirseniz daha da iyi olur. Çünkü ben sizin kontrol yapmanızı istiyorum. Kaydırma yapmış olabilirsiniz. Boş bıraktığınız sorular olacak. Onlara dönmek için vakit harcayacaksınız vesaire vesaire. Bu da önemli. Boş bırakmak demişken de arkadaşlar artık bir soruyu ilk kez yaptık olmadı. 3 kez yaptık olmadı. İşte yapmaya çalıştık daha doğrusu. Artık o soruyu salın arkadaşlar. Tıpkı Kate Winslet'ın Leonardo DiCaprio'yu Titanic'in sonunda bırakması gibi siz de o soruyu artık bırakın. Çünkü zorla <laughs> güzellik olmaz. İşte 2-3'ten fazla denemeyin. Şunu da isteyeceğim arkadaşlar. Süreye baktınız 5 dakika kaldı, 10 dakika kaldı. Yapmadığınız atıyorum 200 soru var. Ya da 10-20 soru var. Önemi yok. Derhal ne yapıyorsanız bırakın ve kontrol edin sınavınızı. Çünkü sizin kaydırma yapmış olma ihtimaliniz ve onu düzeltecek olma ihtimalinizin değeri yapacağınız 1 veya 2 sorudan daha önemli. 10 soruyu kurtarma ihtimali mi yoksa 1-2 soru ekstradan yapma ihtimali mi? Bence 10 soruyu kurtarma ihtimali. Arkadaşlar şimdi başınıza şans olaylar gelebilir birkaçınızın. Yönetmen ne ya? <laughs> Gözetmen gıcık gelebilir. Hani kitapçınızda sıkıntı yaşanabilir. Hatta sınavınızın iptal olduğunu bile düşünebilirsiniz. Tamam mı? Ama bunlara kesinlikle mahal vermeyin arkadaşlar. Endişelenmek için, pişman olmak için sınavdan sonra çok fazla vaktiniz olacak zaten. Ama bu 2 gün her şeyi kenara bırakın. Çünkü bu 2 gün boyunca pişmanlık yaşarsanız eğer ve bu pişmanlığın size engel olmasına izin verirseniz tüm yaz boyunca pişmanlık yaşayabilirsiniz. Ama buna izin vermezseniz belki de gelecekte hiç pişmanlık yaşamazsınız bile. Ne olacağı belli olmuyor. Şanslarınız azalabilir ama asla sıfıra inmiyor arkadaşlar ve o yüzden ne olursa olsun çabalamaya devam edin. Moralinizi bozmayın. Stresinizi minimale tutmaya çalışın ve dış etkenlerin sizi çok etkilemesine lütfen izin vermeyin. Bu videonun da sonuna geldik ama bildiğiniz gibi 3 tane daha bomba gibi videomuz var sizin için. Bu hafta izlemeniz gereken o videoları da izleyin. Sonra sınava girin. Sınavda size şans diliyorum, başarılar diliyorum arkadaşlar. Hadi şeytanın bacağını kırın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.